Volkan gel, Volkan Hocam gel sen de. Evet, problem yok, problem yok. Gel.
Evet. İyi günler değerli arkadaşlar. Ee, hastamız Mehmet Çakır'ı ziyaret ettik. Ee, başhekimimizle, hocamızla birlikte. Ee, beklediğimizden çok çok daha iyi gördüm maşallah. Ee, morali gayet düzgün, kendisi gayet iyi bir durumda. Ee, bizim için en önemli konu insan sağlığı. Ee, onu bu şekilde görmek bizi çok mutlu etti. İnşallah e, yönetim kurulu üyemiz e, Talat Bey biliyorsunuz, Talat Papatya, e, iyileşir iyileşmez alıp federasyona getirecek kendisini. E, ben de biliyorsunuz Haziran ayında İstanbul'da Şampiyonlar Ligi, Avrupa e, Kupası'nda Şampiyonlar Ligi finali orada olacak. Finale davet ettim kendisini. O da inşallah dedi. İnşallah her türlü Türkiye Futbol Federasyonu olarak e, bu spor e, taraftarımızın yanındayız. İnşallah güzel günlerde tekrar onunla birlikte olacağız. Moral motivasyonu gayet iyi. E, kendisiyle de konuştuk. Çok memnun olduk. Şimdi e, İzmir Valimizin e, yanına gidiyoruz. E, kulüp başkanlarımız ve futbolcular da orada olacak. Daha detaylı açıklamayı orada yapacağız. Oldu. Peki. Çok teşekkür ederiz. Buraya kadar yoruldunuz. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun. Var mı sıkıntı? Hadi.
Öncelikle hepinize iyi günler diliyorum. Ee, Futbol Federasyonu Başkanımızı şehrimizde ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak isterim. Pazar günü İzmir'de, İzmir'in iki güzide tarihi, geçmişi çok eski olan takımının arasındaki İzmir derbisi de e, İzmir'e yakışmayan, İzmir'de Göztepe ve Altay takımlarına ve bunların taraftarlarının tamamına da mal edemeyeceğimiz ma- maalesef e, nahoş, uygun olmayan üzücü hadiseler yaşandı. E, o sebeple e, Sayın Futbol Federasyonu Başkanımız da e, ildeki e, genel durumla ilgili bilgi almak üzere e, bizlere ziyarette bulundular. E, bu hadiseyle ilgili malumunuz olduğu üzere e, yirmi dörde yakın şahıs gözaltındaydı. Bunlardan birisi dün e, Savcılıkta tutuklanmaya sevk edildi ve Altay kalecisine e, şiddet uygulayan e, şahıs tutuklanmış oldu. E, diğer e, hadiseyi gerçekleştirenlerle ilgili de sorgulama süreci devam ediyor. Emniyette bugün de devam ediyor. E, detaylı olarak bütün hadise e, araştırılıyor, inceleniyor. E, bütün boyutlarıyla bu işin arkasında başka bir e, organize iş olup olmadığı dahil olmak üzere e, sorgulanıyor. Ve bunların e, e, hak ettikleri cezayı almaları için Türk hukuk sistemi içinde mevzuat ve yürürlükteki mevzuat çerçevesinde alması gerek, gereken e, cezanın en ağırını almaları için e, ge, gereken bütün e, işlemler yürütülüyor. Emniyetçe, adliyece, savcılıkça gereken, gereken yapılması gereken işlemler yürütülüyor. E, se, sevindirici olan e, her iki e, şiddet olayına maruz kalan hem kalecimizin hem de e, diğer taraftarın sağlık durumunun iyi olması. E, sürekli takip ediyoruz. E, hastanede henüz e, Göztepe taraftarı olan e, vatandaşımız, hemşerimiz dokuz Eylül Hastanesi'nde tedavi süreci devam ediyor. Ancak e, hızla iyileşiyor. İyileşme sürecinde e, e, inşallah e, herhangi bir sıkıntı olmadan sağlığına kavuşacak. Gereken bu konudaki tedbirler de alınıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sayın Başkanımıza e, müsaadenizle sözü veriyorum.
Evet, Sayın Valim, değerli başkanlarım, değerli her iki kulübün e, kaptanları, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ve bugün az önce Sayın Valim bahsettiği gibi İzmir'e geldik. Önce sabah Mehmet Çakır'ı e, ziyaret ettik. Daha sonra da e, buraya geldik. Her zaman hatırlattığımız gibi futbol kardeşliktir. Futbol tüm farklılıkların ortadan kaldırılarak insanları bir araya getiren önemli bir spor dalıdır. Çok iyi biliyoruz ki yüksek adrenalin futbolun olmazsa olmazı. Ancak önemli olan futbolcuların, yöneticilerin, teknik direktörlerin ortaya koyduğu dostluk. Ve futbol ailesi olarak her zaman dostluktan ve arkadaşlıktan yana tarafız.
Zaten e, maçtan e, hemen sonra da Sayın Valimizin önderliğinde e, düşüncelerimi söylemiştim. Çok üzücü bir olay. E, İlk önce tabii sağlık. E, bu iki arkadaşımız e, Göztepe e, Kulübü seyircisi e, Mehmet Çakır kardeşim. Zaten dün gece de onun ve ailesinin yanındaydık. İnşallah e, bugün e, <laughs> Nüket Hanım tabii bu konuda bizden daha uzman. İnşallah bugün e, büyük bir ihtimal her şey yolunda giderse yoğun bakımdan çıkacak.
Öncelikle derbi akşamı hoş olmayan e, durumlarla karşılaşmış olmak çok üzüntü verici. İki tane bir sporcumuz, bir e, taraftar kardeşimizin e, yaralanması bizleri çok üzmüştür. Sağlıklarına hızlı bir şekilde kavuşmaları e, tek e, olumlu, güzel olan bir durum. Bizler İzmir içerisinde valiliğimiz olsun, emniyetimiz olsun, diğer spor kulüplerimiz olsun bir arada aynı dili, aynı mücadeleyi sergilemek için çaba sarf ederken e, bu, bu durumlara e, kötü bir şekilde örnek olacak davranışların sergilenmesi kabul edilebilir bir durum değil. İki yaşanan olay da e, benim nazarımda e, hayata kasıtla ilgili yapılmış bir davranıştır. E, bu konuda bunu yapanların kimse, kim Mehmet Başkanımın da söylediği gibi hangi tarafta olduğunun önemi olmadan e, en ağır şekilde cezalandırılması, biz kulüp olarak da e, bunun takipçisi olacağız ve e, bu suç işleyenlerin en ağır şekilde cezalandırılmasına yönelik yapılması gereken neyse tarafımızdan da takibi ve e, desteği olacaktır.
Hazır mıyız arkadaşlar?